Bitti sandığın her yol yeni bir başlangıçtı. Anlarsın ki gökyüzü uçurumlarla başlar.
Gülşen, hissetmek güzel şeymiş.
Bitti sandığın her yol yeni bir
Sağ ol.
Anlamıyormuş gibi konuşma Aliço.
başlangıçtı.
Bari sen anla artık.
Anlarsın ki gökyüzü uçurumlarla başlar.
Seviyorum ben Barış'ı.
Daha iki gün önce öpüp koklayıp bağrıma bastım seni. Karşılığında bana bunu mu yapacaksın?
Sevdayı öksüz sanma. Herkesin bir gönlü var.
Sen benimdin. Sadece benim.
Keşfetmek için aşkı bunlar en güzel yaşlar.
Dolu Dizgin Yıllar. Pazar akşamı A T V'de.